Selam arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağım. Evet, oyunumuz yükleniyor. Birazcık bekleyeceğiz. Evet, oynayalım. Şu interneti kapatalım. Boşa internet yapmayı yemeyelim. Hemen.
Ya böyle baktım kapıya, hava iyiydi ya.
Evet.
Ben de bugün attım. Daha zaten azıcık hem gezsin.
Evet, interneti kapatıyoruz. Ve oyunumuzu oynuyoruz.
Arkada yine kalsın.
Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu like.
Yeter.
Bak ben şeyde işte ben çıkartayım.
Evet, adam vurduk. Öldürdük, tamam. Öldürdük. Evet, şurada da var bir tane kuru kafa. Of, headshot yedik.
Bunlar ikisi sağlıyor ya.
Yedi.
Türkiye'de içeride oldular mı hiç
Evet, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. PUBG Mobile. <laughs> Evet, çok eğlenceli bu oyun bence. Baba şey oyunumu silme. Baba oyunumu silme. Vur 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 vur.
Gidelim yavaş yavaş, hava soğumadan biz gidelim.
Evet, vurduk arkadaşlar. Çok az bir video çektik.
Umut.
Ha.
Gideyim suda.
Dur.
Ferhat da Metin abi aradı. Akyazı'ya gidelim.
Arkadaşlar, şu an şurada bir tane var var. Şunu patlatırsam öldü.
Bir yere gitse de.
Headshot yine gelir. Kafası kopar. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadardı. Diğer gün belki çekebilirim. Hadi bay bay.